Tabii <clears throat> yaklaşık bir buçuk yıl oldu göreve başlayalı. Bir buçuk yıllık zaman zarfı içerisinde biz elimizden geldiğince insanlarımıza hizmet edeceğiz diye bir yola çıktık. Hepimize bir buçuk yıllık zaman zarfı içerisinde var gücümüzle çalıştık. İmkanlarımız ölçüsünde. Belki yetemediğimiz zamanlar oldu, yetişemediğimiz zamanlar oldu ama şunu net olarak ifade edeyim, altını çizerek söylemekte fayda görüyorum. Değerli hemşehrilerim, biz yapma tarafındayız. Biz yapma tarafındayız. Gücümüz yettiği ölçüde biz yapma tarafında da olmaya devam edeceğiz. Bakın, bir buçuk yıllık zaman zarfı içerisinde neler yaptık birazdan onları da açıklayacağım. Şimdi iki bin on dört, şey, iki bin yirmi dört seçimlerinden önce dedik ki biz daha iyisini yapacağız diye yola çıktık. Bugüne kadar ben hizmet eden, Mut'a hizmet eden az veya çok, hangi belediye başkanı olursa olsun, hangi muhtar olursa olsun, bu memleketin hayrına kim bir çivi çaktıysa öncelikle altını çizerek söylemek istiyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü yapılan hizmetten bütün mutlular olarak bizler istifade ediyoruz, bizler faydalanıyoruz. Bakın ilk görevi devraldık. Ciddi bir, hani diyorlar işte borcu bahane ediyor. Evet, borcu tabii ki bahane edeceğiz. Para olmazsa hizmet olur mu? Olmaz. Dolayısıyla elimizden geldiğince İller Bankası'ndan veyahut da belediyenin gelirlerinden toplanan parayı, sonuçta bu para sizlerin parası, Mut halkının parası, paranın başına bir halel getirmeden, paranın başına bir halel getirmeden sizler için gelen parayı sizler için harcamaya söz verdik ve bunu yapıyoruz. Bakın, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dört yılları arasında ilçemizde hizmet yapıldı. Allah razı olsun diyorum. Yapılan hizmetler için teşekkür ediyorum. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında ilçemizde altmış bir bin yüz yirmi bir metrekare parke döşenmiş. Bir buçuk yılda göreve geldiğimiz bir buçuk yılda elli beş bin dokuz yüz seksen metrekare döşemişiz. Yani beş yılda altmış bir bin yüz yirmi bir, bir buçuk yılda elli beş bin dokuz yüz seksen metrekare parke döşemişiz. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında doksan altı kilometre asfalt dökülmüş. Bir buçuk yılda toplam altmış sekiz kilometre asfalt dökmüşüz.
Şimdi asfaltı da kim döktü, şu bu döktü filan. Kim emeği varsa Allah razı olsun diyorum. Bu memleketin hayrına kim bir çivi çaktıysa Allah razı olsun diyorum. Bizim kimseyle bir problemimiz yok, onun da altını çizmek istiyorum. Bakın iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında belediyemize dört tane araç kazandırılmış. Bir tanesi şu anda kullanılmıyor. Bugün önünde bulunduğumuz toplam on bir tane aracı Mut Belediye'mize kazandırmış bulunuyoruz. Bunun yanı sıra tarımsal hizmetlerle ilgili sulama başkanlıklarımız, tarımsal sulama kooperatif başkanlarımızın da talepleri doğrultusunda iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında elli bir bin metre sulama borusu alınmış. Bir buçuk yılda yirmi sekiz bin metre sulama borusu hizmeti yapmışız. Borcumuz yüz doksan milyon, aslında buraya astığımızda yüz altmış sekiz milyon civarındaydı ama sonradan gelenlerle yaklaşık yüz doksan milyona kadar borcumuz vardı. Bugün itibariyle Mut Belediyesi'nin yüz kırk beş milyon borcu var. Yani ciddi manada da hem borç ödemişiz hem de bu hizmetleri yapmışız. Neden? Vatandaşa gelen parayı vatandaşa hizmet için aktarmışız. Bu emanet bilinciyle de bundan sonra da hareket etmeye devam edeceğiz. Elbette bundan sonraki süreçte de biz durmayacağız. Durmayacağız. Şimdi bazen muhtarlarımızdan zaman zaman işte şuraya yapıldı, buraya yapılmadı gibi serzenişlerimiz oluyor. Mut, Mersin'in en geniş coğrafyasına sahip ilçe. Yüz ölçüm bakımından en geniş yüz ölçümüne sahip ilçesi. Türkiye'nin de en geniş yüz ölçümüne sahip onuncu sıradaki ilçesi. Mut'un yüz iki tane resmi olarak mahallesi var. Ama mahallelerin birer de yaylasıydı, mahallesiydi derken toplam yüz altmış yedi tane, yüz altmış yedi tane bizim mahallemiz var. yüz altmış yedi mahalleye bir buçuk yıllık zaman zarfı içerisinde Mut Belediyesi'nin araçlarının tekerlek izinin değmediği hiçbir mahalle yoktur. Bakın çöp konteynerinde bile varilli sistemden kapaklı konteyner sistemine geçiyoruz. iki bin üzerinde varilden konteynere geçtik. Bunların her birinin bir maliyeti var. Dolayısıyla elimizden geldiğince bundan sonra da inşallah en iyi şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Biz sağda solda şu şöyle demiş, bu böyle demiş şeye bakmıyoruz. Biz hizmette devam edeceğiz. Elbette <clears throat> toplumsal hizmetin özellikle altını çizmek istiyorum. dokuz tane köyümüz, yayla köyümüzün Karaman'a bağlantısı olan bir yolumuz var. Gödet yolu var. Tümünü yaptık. Kimle yaptık? Mut'taki merkezdeki asfaltların da dahil, köylere döktüğümüz asfaltlar da dahil, parke de dahil. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in ciddi desteği var Mut'a. Allah razı olsun diyorum kendine. Bakın ilçemizde bunu siyasi malzeme olarak zaman zaman kullanıyorlar. Şu anda ilçemizde cep telefonu ile ilgili Diyorlar ki konuşmaya konuşacağız. Cep telefonu ile ilgili çekmeyen bölgelerle ilgili çalışma var. Evet, biz de Mut Belediyesi olarak biz de destek veriyoruz. Bizim insanımız konforu hak etmiyor mu? Kim yaparsa da Allah razı olsun deriz. Bu konuda ciddi manada destek veren bir Mersin milletvekili oldu. Ali Kıratlı vekilimiz oldu. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bireysel birilerinin şahsi menfaatleriyle ilgili elimizden geldiğince bu konuda bakın altını tekrar çiziyorum.
Sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Sal abi sen.